Ferdi Başkanımız kendi konutunda büyük ihtimalle bir elektrik kaçağı olduğunu tahmin ettiğimiz havuzun motorundaki bir arızaya müdahale ederken suya elektrik kaçağı olmasından dolayı elektrik çarpmasıyla karşı karşıya kalıp önce bir ses geliyor, sonra ailesi koşuyor, şalterleri indiriyor, hızla 112'ye haber veriyorlar. O dakikadan itibaren 5-6 dakika içinde ambulans geliyor ve durmuş olan kalbine kalp masajıyla başlıyorlar. Dakikalarca orada kalp masajı yapıyorlar. Sonra da buraya geliyor. Ambulansın ulaştığı andan itibaren kardiyopulmoner resüsitasyon dediğimiz doğru bir kalp masajı ve suni solunum yapıldığı için beynine oksijen gittiğini ve 70 dakika süreyle yapılan müdahalenin ilk 6-7 dakikası dışında beynine oksijen gitmiş olduğunu ümit ediyoruz. 70 dakika sonra ara ara birkaç kez gelen nabzı geriye geldi. Kalbi atmaya başladı. Şu anda kalbi oldukça iyi bir şekilde atıyor. Bir destek olmadan çalışıyor. Hepimizin ümidi şudur. Hepimizin ümidi bir mucizenin gerçekleşmesi. Aslında mucize 70 dakika sonra kalbin çalışmasıyla gerçekleşti. Ama Ferdi Başkanımızın, kardeşimizin, evladımızın, kardeşinizin beyin fonksiyonlarında bir hasar oluştu oluşmadı, o bir süre sonra belli olacak. Hepimize düşen bir tek şey var. Burada bütün doktorlar, hemşireler, başhekimlik, herkes elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Burada bizim sessizce dua etmek dışında yapacağımız bir şey yok. Hepimiz Ferdi kardeşimizi, evladımızı, abimizi çok seviyoruz. Hepimiz büyük bir şokun içindeyiz. Onu bir kaybettik. Geri bulmayı ümit ediyoruz. Çok zor dakikalar yaşıyoruz hep beraber.
Sizden ricam, burası bir hastane. Tek hasta da bizim hastamız değil. Burada birçok yoğun bakım hastası var. Birçok uykusunu uyuması gereken, uyanmaması gereken, heyecanlanmaması gereken hasta var. O yüzden burada yükselecek sesler ya da çok iyi niyetli de olsa sesinizi duyurmak için gösterdiğiniz tepkiler diğer hastaların sağlığını etkileyebilir. Ferdi'nin de sağlığını etkileyebilir. Ferdi'nin de bütün hastaların da bir tek şeye ihtiyacı var. Sükunete ve duaya ihtiyacı var. Bugün sabah 5.30'la 9.30 arasında biz Ferdi Başkan'la Hatuniye Camii'ndeydik. Kabristandaydık, şehitlikteydik. Daha sonra kurban kesim alanındaydık. Daha sonra ikimiz de kurbanlarımızı aldık, evlerimize gittik. Bir olmayacak iş geldi Ferdi'nin başına. Ama şunu biliyoruz ki dünyanın en temiz insanı, en güzel insanı, çok inançlı, tertemiz bir aile babası. Sizlerin iyi niyetiyle, sizlerin duasıyla hayata tutunacak. Hepinizden ricam hem bu hastanedeki diğer hastaları düşünelim, hem Ferdi Başkan'ı düşünelim. Burada olmanız çok kıymetli ama lütfen sessiz olalım. Hele hele böyle olmadık tepkiler gösterip sesleri yükseltmeyelim. Bu bir heyecan yaratır. Ferdi'yi de rahatsız eder, diğer hastaları da rahatsız eder. Sizden tek ricam kardeşimiz için, evladımız için dua edin ve sessiz olun. Ara ara durumda bir değişiklik oldukça bilgi vereceğiz. Ben şuna inanıyorum. Bir büyük mucize gerçekleşti. Öyle 70 dakika sonra kalp falan çalışmaz. Bu mucize gerçekleşti. Daha büyüğü gerçekleşecek. Ferdi kardeşimize kavuşacağız. Çok sevdiği Manisa'ya kavuşacak. O hepinizi seviyor. Siz onu seviyorsunuz. Hepinizden ricam sükunetle, sükunetle işleri zorlaştırmadan dua ederek beklemeniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.